Sizlerle beraber rüyada burun temizlediğini görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında burun temizlediğini görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Günlük yaşam içerisinde yaptığımız sayısız eylem veya ansızın karşılaştığımız çokça olay, geceleyin daldığımız uyku sırasında zihnimizin derinliklerinde yeniden canlanarak rüyalarımıza misafir olmaktadır. İnsanlar arasında oldukça sık bir şekilde görülen, yaygın rüyalar olduğu kadar, bir o kadar da az rastlanan, ilginç ve şaşırtıcı bulunan rüyalar da olabilmektedir. Bu türden ilginç ve pek de alışılmadık rüyalar arasında, rüyada kişinin kendi burnunu temizlediğini görmesi veya rüyada burnunun aktığını, bir akıntıyla karşılaştığını görmesi gibi durumlar gelmektedir. İşte, bu merak edilen ve farklı anlamlar taşıyabilen rüya imgelerine dair tüm detaylar ve olası yorumlar. Rüyada kişinin kendi burnunu temizlediğini görmesi, genellikle geçmişte yaşanan kötü günlerden, sıkıntılı ve zorlu dönemlerden nihayet sıyrılmak, feraha ermek ve rahat bir nefes almak anlamına gelmektedir. Rüyada burnunu özenle temizlediğini görmek için rüya tabirlerinde aynı zamanda, kişinin duygusal anlamda da kendini çok daha iyi hissedeceği, onu mutlu edecek, yüzünü güldürecek güzel haberler alacağına da işaret edilmektedir. Bir nevi arınma ve yenilenme sürecinin habercisidir. Rüyada burun temizlemek ne demek diye merak edenler için, rüya yorumlarında genel olarak hayırlı ve güzel haberler almak, müjdeli gelişmeler yaşamak ve nihayetinde gerçek bir mutluluğa erişmek olarak yorumlanır. Eğer rüyayı gören kişinin ciddi ve uzun süredir devam eden bir hastalığı varsa, bu hastalıktan pek yakında kurtulacak, şifa bulacak ve aynı zamanda maddi açıdan da bir rahatlama dönemine girecek, ekonomik sıkıntıları azalacaktır. Öte yandan, ailesi ve dostları ile arasında eğer bir kırgınlık, bir anlaşmazlık varsa bu durumu düzeltecek olan rüya sahibi, onlarla yeniden barışarak huzurlu ve sevgi dolu bir yaşama erişecektir. Rüyada kişinin kendi burnunu temizlediğini görmesi, rüya sahibinin medeni durumuna, yani evli ya da bekar olmasına göre farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Eğer rüyayı gören kişi bekarsa, henüz evlenmemişse, pek yakın bir süre içerisinde uzun zamandır aradığı, hayalini kurduğu o ideal eş adayını tanıyacak, onunla karşılaşacak ve onunla karşılıklı sevgi ve saygıya dayalı, huzurlu bir evliliğe doğru ilk adımı atacaktır. Eğer rüya sahibi evliyse, iş hayatında uzun zamandır istediği, hedeflediği yerlere gelecek, kariyerinde önemli başarılar elde edecek ve hayatının geri kalan kısmında genel olarak mutlu, tatmin olmuş ve başarılı bir birey olacaktır.
Rüyada burnunun aktığını, bir burun akıntısı yaşadığını görmek, rüya yorumcularına göre genellikle kişinin birilerinden yardım istemesi, desteğe ihtiyaç duyması anlamına gelmektedir. Rüyasında burnunun sürekli aktığını gören kişi, hem maddi hem de manevi açıdan bir yardıma muhtaç olacak, sıkıntıya düşecek ve bu zor durumdan kurtulmak için yakın çevresindeki güvendiği kişilerden, dostlarından veya ailesinden yardım isteyecektir. Yardım istediği bu kişilerden beklediği ve ihtiyaç duyduğu gerekli ilgiyi ve desteği görecek olan rüya sahibi, karşılaştığı bu sorunları sevdiklerinin samimi yardımlarıyla ve destekleriyle birlikte aşacak, bu badireyi atlatacaktır. Rüyada burnunun kanadığını görmek, kanayan burnun rüya sahibinin kendi burnu mu yoksa bir başkasının burnu mu olduğuna göre farklı ve hatta zıt anlamlara gelebilmektedir. Eğer rüyada kanayan burun bizzat rüya sahibinin kendi burnuysa, bu durum genellikle hayra yorulur, kişinin maddi anlamda gelirinin artacağına, kazancının bereketleneceğine ve genel bir bolluğa, refaha erişeceğine işaret eder. Ancak, eğer kanayan burun bir başkasının burnuysa, yani rüya sahibi bir başkasının burnunun kanadığını görüyorsa, bu durumda tam tersi bir durum yaşanacak, belki de maddi kayıplar veya beklenmedik harcamalar gündeme gelecektir. Bu nedenle rüyanın detayı yorum için büyük önem taşır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.